ABD Temsilciler Meclisi üyesi Christopher Smith ve ABD'nin eski Birleşmiş Milletler Büyükelçi Yardımcısı 21 Eylül'de Beyaz Saray önünde açlık grevi yapan toplama kampı tanıklarına özel bir ziyafette bulundu. Christopher Smith, kamp tanıkları ve aktivistlerin taleplerini dikkate alarak bir karar yazıp bu hafta sonuna kadar ABD hükümetine sunacağını söyledi. Doğu Türkistan'daki toplama kampı tanıklarının çığlıklarını dinleyen Chris Smith, Çin'in Uygurlara karşı soykırım yapmakta olduğunu bir kez daha dile getirdi. 22 Eylül'de Vietnam'ın turizm merkezi Stephen Meydanı, Avusturya Uygur Derneği ve Dünya Uygur Kongresi'nin ortaklaşa düzenlediği Uygur Soykırımı fotoğraf sergisine ev sahipliği yaptı. Doğu Türkistan'daki toplama kamplarının resimleri, polis belgeleri ve Çin tarafından evine hapsedilerek aç bırakılan Uygurların resimlerinin yer aldığı sergi yoğun ilgi gördü. Çeşitli ırk ve milletlerden gelen ziyaretçilerin çoğu Uygurların durumuna ilişkin farkındalıklarını ve sempatilerini dile getirdiler. Diğer yandan İstanbul Beyazıt Meydanı'nda da Çin'in Doğu Türkistan'daki sözde sıfır Covid politikası altındaki açlık soykırımı protesto edildi. Uygur Hareketi Örgütü Başkanı Ruşan Abbas ve Uygur Araştırma Merkezi Direktörü Abdülhakim İdris'in Londra'daki faaliyetleri başarıyla sona erdi. Ruşan Abbas ve Abdülhakim İdris 21 Eylül sabahı İngiliz Parlamentosu'nun 4 üyesiyle bir araya gelerek Uygur soykırımı ve Uygur zorla çalıştırma konusunu görüştü. 21 Eylül akşamı Londra'daki Barbican Center'da Çin rejimi tarafından haksız yere tutuklanan Gülşen Abbas'ın hayatını konu alan Ablam Nerede filmi gösterildi. Bazı siyasiler ve gazeteciler de filmi izlemek için hazır bulundu. Filmin sonunda önde gelen siyasi isimlerin katılımıyla Uygur soykırımı konulu bir seminer düzenlendi. Ayrıca Abdülhakim İdris ve Ruşen Abbas 19 ve 20 Eylül'de Londra'da Uygurlar için Ayağa Kalk örgütü lideriyle bir araya gelerek ortak eylemler için bir yol haritası hazırladı. Çin Dışişleri Bakanlığı Cuma günü yaptığı açıklamada Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin 22 Eylül Perşembe günü New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun oturum aralarında Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitry Kuleba ile bir araya geldiğini bildirdi. Bu, Rusya'nın Şubat ayında Ukrayna'yı işgal etmesinden bu yana ikili arasındaki ilk görüşmeydi. Ajans France Presse, Pekin'in şimdiye kadar Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini kınamadığını bildirdi. Dışişleri Bakanlığı Enformasyon Ofisi'ne göre Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Uluslararası Karayla Çevrili Gelişmekte Olan Ülkeler Grubu'nun yıllık bakanlar toplantısına katıldı ve bir konuşma yaptı. Gelişmeler sonucunda Kazakistan, Dominik Cumhuriyeti ilk standart pasaport, diplomatik pasaport ve hizmet pasaportu sahiplerine vize muafiyetine ilişkin hükümetler arası anlaşma, Arnavutluk'la karşılıklı vize muafiyeti anlaşması imzalandı. Ayrıca Kazakistan ve Paraguay diplomatik ve hizmet pasaportları için karşılıklı vize muafiyeti konusunda hükümetler arası bir anlaşma yaptı.